Sevgili emekli kardeşlerim, emeklileri insanca yaşatmak için göreve talibiz. Ülkemizde siyasi ve sosyal yönden çok hareketli günler geçiriyoruz. Emekliler açlık sınırı değil, ölüm sınırında yaşıyorlar. Emekliler devletin sırtında yük değildir. Yıllardır ürettiğimizin karşılığını alamıyoruz. Yaşam en temel hakkımızdır. Demokratik bir ülkede barış içinde birleşerek, bütünleşerek, el ele vererek ekonomik refahınız için göreve talibiz. Sizin desteğinizle hakkımızı söke söke alacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tüm Emekliler Sendikası Şube Başkanı Münevver Ayten Kimya. yirmi yedi dört iki bin yirmi beş Pazar günü Şehit Kamil Sanat Merkezi'nde genel kurulumuz saat on on yedi arasıdır. Tümünüz davetlisiniz. Teşekkürler.